Ben kendi hesabıma arkadaşlar gibi düşünüyordum. İşte birinci kuru alsam bir göreyim bakayım ne olacak. Ondan sonra karar veririm. Birincinin içindeyken bu yeter diye düşündüm. Çünkü daha kurun içinde eğitimi alırken de ben yakın çevreme oldukça fazla uygulama yapmaya gayret ettim. İyi sonuçlarını gördükçe de cesaretlendim. Fakat sonra ikincinin cazibesi daha yükselmeye başladı. İkinciyi de tabii ki aldım. Şimdi üçüncüde buldum kendimi. Birinden ötekine hiçbir farklılık yok. Her bir eğitim önce bize büyük değer katıyor. Ben bunu fark ettim. Hepimiz önce başkalarına nasıl faydalı oluruz düşüncesiyle başladık. Ama ben anladım ki önce bize değer katıyor bu eğitimler. Ne olduğumuzu, kim olduğumuzu, düşüncemizin hangi alanlara kadar genişlediğini daha iyi anladık, bakış açılarımızı değiştirdik. Bakın geçen anlattığınız bir nesne ol uygulaması vardı. Yalnız orada bile olağanüstü bilgiler, fikirler edindiğimi fark ettim. Ben o anda burada çay içtiğim fincan olmayı düşündüm. Elimdeydi hala. Fincanın sapı yerinde oldum. Ellerimi kavuşturup fincanın yuvarlak çay konan bölümü oldum. Ve o kadar güzel şeyler, o kadar derin anlamlar düşündüm ki bittikten sonra bütün diğer arkadaşlarım gibi bir fincanda bile bu kadar geniş bir düşünce alanı yaratabiliyorsa bu bambaşka bir ilim, duygu zenginliği ve büyük bir değişim. Biz o ağaca tutunan adam gibi aslında yere yakın geldiğimizi hava aydınlanınca görmüştük. Şimdi karanlıkta da görmeye başladık sayenizde. Bence asıl büyük zenginlik bu. Öğrendiğimiz her şey çok kıymetli, çok değerli bilgiler. Birde de, ikide de, üçte de, bundan sonra belki dörtte de, beşte de. Zaten sonu yok. 10'da olsa, 10. kurda olsa bu bitmeyecek. Bu bilgiler üretiliyor ve tattıkça lezzetini anlayarak daha da iştahımız artacak. Elde ettiklerimizin kıymetini şahsen ben çok iyi şimdi değerlendiriyorum. Bir de arkadaşlarıma katılıyorum. Bu bilgileri edindikçe düşüncemizin niteliği de değişmeye başladı. İfade şeklimiz de değişmeye başladı. Artık hanımların dedikoduya fazla zaman ayırabileceğini zannetmiyorum. Dizi filmlerdeki sanatçıların özel hayatlarına zaman ayırabileceklerini zannetmiyorum. Erkekler futbol maçlarının yorumlarına zaman ayıracaklarını zannetmiyorum. Çünkü başka bir zenginlik keşfettik. Kendimizin farkına vardık. Düşüncemizin gerçek anlamda bizi nerelere götürebileceğini iyi anladık ve tespit ettik.
Bunları sağladığınız için size çok teşekkür ediyorum. Yalnız bu zenginlik bile bu eğitim için harcanan emeğe, zamana, paraya değer. Kaldı ki çok daha fazlası var potansiyel olarak elde edebileceğimiz. Ben tekrar teşekkür ediyorum hem size hem bütün arkadaşlarıma. Biz birbirimizi de elbette zenginleştirdik. Birbirimizle ilerledik, birbirimizle büyüdük. Hepsine çok teşekkür ediyorum.